Bugün bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Ben şu an Emir arkadaşımla birlikteyim. Bugün Call of Duty Black Ops çekeceğiz.
Evet, bu çok yani bu Call of Duty Black Ops üç, yani kanalda hep G T A, FIFA on altı, FIFA. Biraz değişiklik olsun. Zombi yapıyoruz.
Evet. İki kişi.
Allah.
Takımız biz.
Şimdi uzun zamandır beni görmüyordunuz.
Evet arkadaşlar. Emir arkadaşımı göremiyordunuz. Hep ben video çekiyordum.
Atmayın.
Ama artık.
<laughs> Evet. Ve arkadaşlar kötü yorumları bırakalım.
Evet, başladık.
Neredesin lan?
You fucking talking to me?
Aa, adam olmuşsun, tamam. Adam olmuşsun. Şimdi şu, şu, şuraları kap. Şimdi bakayım.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Bak şuraları kıracaklar, biliyorsun değil mi sonra? O, ha, biliyorsun, arkadaşın oynamışsın. Şimdi zombileri bekleyelim.
Zombi yok. Neredesiniz lan?
Şş, oğlum.
Oha, neredeler?
Ulan ben ne aldım?
Sen hayvan oldun, ben biliyorum. Benim arkadaşım almıştı. Sen şu an hayvansın.
Oo, o, ö, ö, bir ölümü.
Vurayım mı?
Bu ne lan?
<laughs>
Anam ne sen?
Atla lan.
Aa, arkanda geliyor.
<laughs>
Ana oğlum.
Arkadan mı geliyorlar?
Ama ha, aman oğlum. Aman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadan geldiler ama ben öldürdüm. Bir tane.
Çok güzelmiş ya.
Orada var bir tane. Aa, bana arkadan sıkıyorlar.
Ö öldü mü? Şu, şuraya kapa, şuraya da kapamız lazım.
What just happened?
Evet arkadaşlar, ben de sıkıyorum gördüğünüz gibi.
Şuraya kapamız lazım. Bu, baksana o açık yer var mı diye, kapı böyle. Açık yer varsa kapa. Heh, bak açık yer. Ha, geliyor bak. Sen diğer yerlere bak, burası benim. Sen diğer yerlere bak. Açık yer, böyle açık yer varsa kapa.
Ben buradayım.
I may not have enough bullets to
Hadi.
Öldürdüm bir tane arkadaşlar.
survive this.
Oha, şurada bir tane var ya.
Ha, şuraya kapa, şuraya kapa, şuraya kapa. Gel şuraya, benim puanım.
Oha.
Benim puanım az. Şuraya kapa. Şuraya bak, şuraya. Ha, kapa şuraya, kapa.
Tamam. Şurada bir
Ben de burayı kapatayım. Hayırdır lan? Yani biz bu oyunda bir ona gelelim ya, değil mi?
Efendim?
on, on böyle gidiyor ya.
Hı hı.
beşli. İnşallah bir ona geliriz. Ben en son bunu Call of Duty Black Ops ikide oynamıştım. Zombi. Dur. O dur, şurada silah var. Silah silah silah. Pompalı pompalı.
Geldi.
Şunu al. Şurada silah al. Şunu al.
Lanet olsun. Aa, kurşunum bitti.
Şu yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Çabuk yanıma gel. Çabuk koş.
Lanet olsun, kurşunum bitti.
Yanıma gel, yanıma koş, yanıma. Şu, şuraya, şuradan silah al bak şuradan. Görüyor musun ha?
This is getting desperate.
Bas, kareye bas.
Hey, will somebody please uh, give me some ammo?
Basıyorum Emir Kale'ye.
K- basılı tut.
What sorcery is this?
Aldın.
Ha, aldım, tamamdır.
Tamam. Kapı şuraları.
Şimdi bakalım.
Bak boş yer var mı diye bak. Arkamı kolla, hemen kapıyorum buraya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombilerle savaşıyoruz.
Call of Duty
Hadi hadi şarjörü yenile be. Adam geldi. Öl lan.
zevkliymiş ya.
Evet, bir de şuraya ikiye basınca açıyı değiştirmek daha iyi bir şey.
O ne aldım lan ben? Şş, ben yine yazık olayım mı? Sen al artık. Şimdi sen al.
Sen onu alma yine çünkü hayvana dönüşürsün.
Sen al artık şimdi. Ben açık yer var mı diye bak sen. Şimdi ayrılalım da şuraya bak ark. Ha.
Ben arkayı kolluyorum Emir.
Arkayı kolla. Açık yer var mı diye bak. O kapı açık yerden. Kapandı, tamam. Ben bu tarafa bakıyorum. Kapatıyorum açık yerlere. O geliyor.
Görüyorsun değil mi telefonu? Böyle.
Burada da var. Geliyor. Dur dur dur. Dur ama.
Hayırdır lan?
Orada dur bekle. Gelecek bu. Vurdum.
Tamam devam.
Hayır şarjörüm. Hayır şarjör. Aa.
Şarj şarj. <laughs>
Oh.
Ha.
Yürü lan. Emir öldür onu, aferin Emir.
O cep şarj.
Abi şarjör hemen bitiyor ya.
E, evet arkadaşlar, ben bunun serisini çekmeyeceğim. Böyle küçük zombileri, multiplayer'ları, online falan.
Arkadaşlar evet arkamızda mı?
Arkaya bak, arkaya, arkaya temizle.
Arkamda.
Öldüm. Öl, öl.
Ben öldüm mü? Ben öldüm.
Yok ölmedin. Kaldıracağım seni, kaldıracağım.
Kaldır.
Ulan kaldıramıyorum, kaldıramıyorum, dur.
Hangi tuşa basacağım? Hayır ben şu an zaten hayattaymışım. Ama ayağa kalkamıyorum.
Dur kaldırıyorum, kaldırıyorum. Arkamı kolla. Ay yan yana geldi. Ulan ne biçim kolluyorsun beni?
Think of a really good one.
Ulan yine öleceğim. Bak düşersen yanıma gel, karaya bas, kalkalım, tamam mı? Sen arkadaşın ne kadar levele gelmiştin?
Arkadaşlar ben silah alacağım yine.
Sen arkadaşın ne kadar levele gelmiştin? Şu an biz dördüncü leveldeyiz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aşağıdan görebiliyoruz zaten. Tabii küçük.
Ben de arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynuyorum. Güzelmiş.
Evet. Ama grafikler bayağı güzel.
Evet.
Ha, o taraflara bak. Böyle boş yerler varsa kapa.
Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Buradalar.
Oh, yine seni yine seni hep, yine hep ben kaldırdım.
Öldü.
Şimdi şuraya şuraya ateş et, ateş et, ateş et. Hız, şimdi hızlılardan gelecek, hızlılardan gelecek, hızlılar öldü, gittim.
Game over. Arkadaşlar <laughs> oyun bitti. Evet.
Biraz daha dayanmamız lazım.
Evet biraz daha. Ama abi hemen şey bitiyor. Silah bitiyor.
İşte hemen şarjör doluyor ya. Ama bu sefer daha dikkatli olalım.
Şarjör değiştirme de çok şey ya. Mesela beş mermi harcıyorsun, beş şarjör değiştiriyor.
Hı, dikkatli olalım bu sefer.
Evet hemen arkadaşlar bir daha oynayalım aynısını.
Işıkları kapatayım mı? Işıkları kapatayım mı? Hı. Bu, ha bir de buraya bekliyoruz.
Aa, arkadaşlar biraz bekleyeceğiz burayı. Kusura bakmayın.
Bunun ikinci bölümü çıkar ama.
Arkadaşlar şey Black Ops'u ilk defa çekiyoruz.
Devam gibi. Evet.
Şu an ilk çekişimizde yan yana Black Ops'u.
Aslında ben seriyi çektim de fail'lı bir çekim oldu.
Aa.
Çünkü video çekiyorum zannettim. Yani değişik şeyler. Ama multiplayer'da zombi gelecek. Ara sıra tek olunca zombi çekmeye götüm yemiyor ama. Yani ara sıra çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Acaba bu sefer ne olacaksın? Karın... Ben acaba ne olacağım? Sen ilk biz denemeye girmiştik. <laughs> Senin karakter.
Ben ee,
Şimdi sen Sherlock Holmes'un herif olmuşsun. Bıyıklara bak.
aynen.
Bence bu Türk.
Gördüm.
Aslan abi.
<laughs>
Bakkal abi bakkal.
Evet, ben de G T A beş yine videosunu çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bazı videolarımızda kötü diyorsunuz.
Ya karısın o. Ben bana baksana.
Ama ben yani nerede kötü bir hata yaptıysak lütfen altına yazın.
Bir baksana bana. Benim tipim ne? Benim tipim ne? Bir bak. Ulan benim tipime bak.
Bu yüzden kötü beğenmedim diye.
Ulan benim Aa ben o çok yakışıklıyım sen.
Bu yüzden kötü diye söyleyin yani. Söyleyin diye.
<laughs> Ben sizi alıyorum.
Arkadaşlar çünkü bazılarınız beğenmiyor videolarımızı.
Evet, Hüseyin arkadaşıma çok kötü yorumlar geliyor.
Yani beğenmiyorsanız arkadaşlar diyebilirsiniz.
Abone olmayın. Abone olmayın.
Hayır, beğenmiyorsunuz hatamızı söyleyin arkadaşlar.
Evet, dislike de atabilirsiniz ama yani
Yani hatamızı söyleyin ki biz de hatamız neyse onu anlayalım arkadaşlar.
bu sefer daha dikkatliyiz. Hep böyle boş yerlere bak.
Evet.
Bu sefer
Neyse o kötü günler geride kaldı. <laughs>
bak şurayı açabilirsek güzel. Bak şu, şu zincirleri açarsak daha büyük işler çıkacak da.
Dur dur. Burada kimse yok.
Buradan kimse gelmiyor. Ben biraz daha cephane alacağım. iki yüz elli. Tamam doksan yedi. Hayırdır oğlum sana.
Orada var mı?
Tamam sen o taraflara bak. Burası benim.
In what way am I cursed?
Sen oraya bak.
Sen otur.
Ben arkaya bakıyorum oraya.
Sen orayı kapa o zaman. Kapa demin, demin yeri kapa. Bak ben oraya bak. Kapıyı delerlerse buradan geçtiler.
Orada.
Tamam. Kapı, kapı o işte orayı tamir et, tamir et. Karaya basıp tamir et.
Onu nasıl tamir edeceğim?
Önüne git, kamera karaya bas. Ha bas. Basılı tut. Ha böyle tamir ediyorsun. O yanıma gelmiş.
Neredeler?
Yanımda.
Lan!
Bıçakla saldıran genç. Kapı ha.
Lanet olsun. Kaldır beni.
Kaldırıyorum, sen arkamı kolla.
Kaldır beni.
Kaldırıyorum. Kaldın mı? Ha. Sen arkamı kolla. Dört, dördüncü levelde öldük ama şimdi üçüncü leveldeyiz. Hızlı geldik değil mi?
Evet.
Ben biraz cephane alacağım. Ha.
Evet. Bir zombi vurdum.
Cephane. Bir de şuradan silah cephanesi alayım. Ben yaratık olacağım. Ulan ben ne yaptım?
Kaç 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 kaç. Kaç geliyorlar.
Ben ya... Oo çok güzel bir silah aldım.
Şimdi gel. Aa, silahım bitti Emir.
Cephane al. Benim de puanım yok.
Emir bana geliyorlar.
Benim puanım yok, öldüm. Gitti. Yok gitmedim. Elimde çok... Şu silah al, şu silah al.
Emir.
Bak şuradaki silahı al. Gösterdim, benim ekrandan bak.
Nerede göremiyorum.
Oğlum, öldük gittik. G G. Hüseyin kaç. Hüseyin kaç. Hüseyin arkanda. Hüseyin arkanda. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin arkanı temizle, arkanı. Arkanı. Ben buradakileri öldürüyorum. Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Öldürdüm onu.
Cephanem bitti, cephanem bitti.
Ya lanet olsun, şarjları boşaltıyor mal.
Beni kurtar, beni kurtar kanka. Lan beni kurtar.
Lan dur, kaç kişi birden geliyor.
Ulan üstüne yürü, bıçakla. Öleceğim. Ölürsem sen kalırsın tek. Daha zor olur. Heh, karaya bas, karaya bas.
Nasıl?
Üstüme, önüme gel. Böyle silah bana doğrult. Doğrult. Heh, doğrult bana, bana, bana. Cesedime bak, buradayım he. Oğlum bana doğrult silah.
Bak böyle.
Evet ha.
Heh yaptın, aferin. Basılı tut ona.
Ha tamam.
Basılı tut. Kareye basılı tut. Heh.
Tamam.
Yo ben sıkacağım şimdi size. Ya yine gittim. Yine gittim, yine gittim, yine gittim. Yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et. Tamam bana beni yap elle. Beni yap. Ya yardım et oğlum. Cephanem bitti.
Ya yok artık, siktir git. <laughs>
Tamam bıçakladım, bıçakladım.
Game over.
Değil mi? Ulan biz zombi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar devam edeceğiz. <coughs>
Devam edelim. Devam edelim.
Birkaç kere daha oynarız arkadaşlar. Yayınımızı sonlandırırız.
Ne? Daha biz bugün çekeceğiz videolar çekeceğiz. Zaten bizim çekme zamanımız cuma.
Arkadaşlar bu yayından sonra FIFA on beş videosu da çekeceğiz.
Evet. Evet çekeceğiz. Belki ikimiz teke tek multiplayer atarız. Değil mi? Multiplayer.
Evet.
Belki ama ona söz vermiyorum. Dur ben başlatayım.
Baş.
O ya biraz geri ama her oynadığımızda gelişiyoruz. Bak bu daha iyiydik ama dikkat edelim.
Evet.
Açık yerlere kapalıdan kapamayabiliyorum.
Arkadaşlar bu da yeni bir çıkmış oyun yani.
Evet.
Kaç para değeri var bilmiyorum. Size şu an göstermek isterdim oyunu. Ambalajını ama. <laughs>
Amin. <laughs> Bura.
Evet.
Sen burayı.
Arkadaşlar evet. Dediğim gibi ya hatamızı görürseniz söyleyin. Bunun yüzünden olmamış deyin.
Evet. Bir de arkadaşlar çok yani şey şimdi adını vermek istemediğim kişiler yorum yapıyor, değil mi?
Evet.
Yapmayın lütfen. Yapacaksınız abone olmayın.
Hayır abi ya.
Yani ama istemiyorlarsa, beğenmiyorlarsa
Ya da sen ya da sen hayır. Hayır ya da arkadaşlar adını vermeyeceğim ama yani.
aa adam.
O yapacağım kişi benim hatamı da söylesin. Ona göre ben de davranırım.
Tamam. Şuradaki silahı al Yusuf. O cephe tamam. Yusuf bak şuradaki silaha bak. Görüyor musun? Yanıma yanıma gel. Şuradaki silahı al. Onu öldür gel yanıma.
Dur bitti o. Buradan geliyor, dur dur.
Ben de buraya bakayım. Bir yanıma gel. Ben oraya baktım.
Dur dur buradan bayağı geliyor. Buradan Çin ordusu geliyor.
Ben otomatik otomatik silah aldım. Taramalı aldım. Taramalı küçük bir şey. Gel beni takip et oğlum.
Neredesin?
Arkandayım. Gel.
Tamam.
Bak şurada bir silah al. Şunu al. O çok güzel. Bak şurada, şurada.
Hani nerede?
Bak görüyor musun? Şurada. Heh. Buralar bende.
E basıyorum karaya.
Basılı tut. O zaman basılı tut.
Seninki oluyor bak. Git oradan.
O zaman senin puanın yok. Puan kasılmamız lazım.
Ha aldım.
Tamam. Ben büyük silah alacağım.
Neredesin?
Pa puanım yetiyor mu inşallah? Aa, beş yüz istiyor. Yetmiyor. Dur şununla biraz adam öldüreyim. Diğerini.
Ben seni o zombi sandım.
Zombi. Dur ben yaratık oluyorum. Amen o.
Zombi var burada.
Ay, tipime baksana.
Oo bu taramalı gidiyor.
Bir tipime baksana.
Fena güzel bu.
Tipime bak Allah aşkına tipime bak. Onu ben ilgilenirim.
O ne ya?
O ne lan? Ulan bunu akşam görse korkar insan. Amen o. Amen o. Amen o. Amen o. Amen o.
Önümden çıktı adam öldü.
Sen o taraflara bak. O elektrik çarpıyor. Çarparım oğlum.
Ha tamam değiştim. Ben neredeyim oğlum? Ah, ah.
Arkadan sıkıyorlar, az siktir.
Oh, alamadım silah.
Ben öldürdüm, hemen gel.
Dur. Şu...
Hey, Magic Man, you know what this is?
Heh. Öldür şunu. Şunu öldür. Tamam.
Being so close to death, it makes me feel so alive.
Tamam.
E, Y B.
T E <laughs> A Y N.
<laughs>
Aynen. WhatsApp. Ya biraz puan kasalım. Hemen her şeyi harcamayalım, tamam mı? Onları nadiren kapatalım. Puan kasalım ki daha üç leveliz ya. Biz, biz zaten dörtte bırakıyoruz kendimizi.
Tamir etti. Geliyorlar mı?
Yani biraz cephane değiştireyim. Dur ben değiştirdim. Ben yaratık oluyorum yine. Yaratık olunca daha güçlü oluyor insan. Bak. Amen o. Biliyorum, he, bak yaratık oluyor biliyorsan ol. Çünkü daha güçlü oluyorsun. Ben burada, burası benim. Amen o. Amen o. Amen o. Bu ne ya? Tipim oldu ya.
<laughs>
Çok yaşa kardeş.
Hep beraber.
Resort to using his gun as a club.
Of arkadan bana. Gelme vurulmasın, hayır.
Ulan zaten game over. Öldür şunları.
Götünden vurdum.
Öldür şunları. Hüso öldür. Öndekini öldür. Seni kurtarıyorum, seni kurtarıyorum. Öndekini öldür, gittim. Ha, gitmedim. Hüso ben gideceğim. Hüso ben gideceğim. Hüso, Hüso, Hüso.
Oha bir şey oldu.
Yanıyorsun.
Ben mi ölürüm?
Alev. He.
<laughs> Yanıyor muyum ben?
Cephane. Yanmıyorsun, gitti. Tamam, yaratık olabiliyor musun?
Dur bekle, geliyorum peşinden.
Yaratık ol, yaratık, yaratık, yaratık ol.
Ne?
Yaratık, yaratık. E, ya şuradaki yaratık ol bak.
Yaratık mı oluyor?
Olabilen ol çünkü çok güçlü o yaratık.
Dur bakayım, ne yapıyorum şimdi? Kareye mi basıyorum?
Kareye bas ha. O tipine tipine ben bu ne lan? O.
Oğlum nasıl ateş ediyorum?
L iki R iki. L iki L ikiye bastığında elektrik atıyor. Buna bastığında böyle kırbaç atıyor gibi.
Tamam, ben elektriği kullanacağım.
Ama kısa bir süreç ama çok güzel oluyor var ya, çok güçlü. Hulk bazıları koşuyor. Ya sıkıştırırlar. Help. Kanka.